Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum. Roblox'taki bu kendi karakterim hesabımı telefona bağladım. Bilgisayarım bozulduğu için.
Ve benim sinirim var.
Bunun hesabından çıktığım için sinirli bana.
Abim
Neyse. Arkadaşlar bugün Watch Wizard oynuyoruz. Yani sihir oyunu.
bir de adam bak ne yapmış ne yapmış.
Ne yapmışsa artık yani. Arkadaşlar ben tüm malzemeleri tamamlamışım. Yeni bir malzeme gelmiş. Bunu nereden bulacağım? Bilmiyorum. Şuna Robux. Arkadaşlar bugün bir tane oyunda 29 Robux'um vardı ve gittim yanlışlıkla bir şey aldım.
Ve ben hala Roblux'larımı şey yapıyorum. Harcamıyorum çünkü biriktireceğim.
Bakın fasulye kutusunu nereden almış bu adam ya? Sen biliyor musun yeni zombi adam?
Bilmiyorum.
Ya. Neyse biz şimdi ne yapmış bu adam?
Ne yapmış?
Neyse. Boş ver.
Bazı kişilerin ikisini çalsın. Niye?
Arkadaşlar şimdi değişik değişik iksirler yapmaya deneyeceğim. Mesela ben şu an hiç yapmadım. Bu boş böyle tıklayınca vermiyor.
Ve hepsinde patlayacak diye düşünüyorum.
İlk önce bir hayvanlardan yapalım. Yani kuş.
Ve patlayacak.
Koyalım. Kuş, böcek, balık ve bu ne?
Bence patlayacak.
Bu kelime. Bu kalem. Şimdi karıştırdık.
Ya şu patlayacağım ya da patlayacağım ben öyle.
Tamam hadi tamam. Ghost ne diyor? Flounder. Ya sanırım <laughs> hayalet olacağız, uçacağız. Oh yeah.
Aa.
Aa, havaya uçabiliyor muyum? Hayır. Uçamıyorum. <laughs> Ama bana ne oldu?
Abi ama çok güzelsin böyle.
Neyse şimdi reset player yapıp geberdim. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Karakterim güzel mi diye. Şimdi
Ben de Türk kıyafeti ver.
bende de var. Şimdi benim bir de başka bir karakterim daha var. Onu da göstereceğim size. Şimdi de
Abi. Ama benim hesabımın şifresini gösterme.
ben kendi kıyafetimi göstereceğim. Şifreyi göstermiyorum ki zaten. Niye göstereyim Allah.
Dedi sen.
Arkadaşlar bu arada ne alaka zaten, niye göstereyim?
Belki çalarlar.
Of, boş boş şeyler konuşuyoruz. Şimdi bir tane noodle attık. Bir tane
Noodle mu? Noodle derken?
ya boş ver sen. Hiçbir şeyden anlamazsın. Bir tane sandviç attım.
He noodle şu mu?
Galiba yapıyor.
Ve içelim. Oha, ne oluyor lan?
Uy.
Ey!
Kafa.
Hayır, beni zehirledi pis adam. Yine ben ghost falan mı olacağım? Yine ghost falan yazıyor ama anlamadım, neyse. Ya ben niye hep hayalet oluyorum? Ay her yaptığımda hayalet olmaz be. Arkadaşlar şimdi çok kötü bir şey yapacağız ve patlayacağız. Her şey karışık.
Hayır, bomba olması gerek o zaman. Ve kuş olmaz. Sadece bombayla kuş olmalı.
Sadece şundan koyamıyorum. Yani onu beceriyorum. Balık koyamıyorum. Tamam, bir de bundan koyuyorum. Koymadıysam da, ay koyduysam da iki tane.
Arkadaşlar sence yine hayalet mi olacak olmayacak mı?
Oha bicim benim. Oha. Patlayacağım ben bu arada.
Fark
İçimde ağaç çıkmış bu. Aha. Evet arkadaşlar, patlama gününe hoş geldiniz. <laughs>
Evet arkadaşlar, hayalet olma gününe de hoş geldiniz.
Bir dakika, şimdi şu yukarıda portal var, ona kadar. Ne yapıyorum be?
Koltuğun şeyinde şey bu çıktı da onu aldım ben.
Şeyinde. Aha. Bu ne be? Ne be? Adam aldı be. O fasulye nerede acaba? Bu bende var.
Ha, arkadaşlar bir de söyleyeyim, galiba oradan alınmıyor.
Şurada bir tane Robux'lu bir şey var. O ne? Evet. Burada olursa gidersin ona. Alacağım. 200 Robux'umuz var. Şu oynuyor.
Ya böyle yaparsan orayı
Geberdim. Neyse, teleport yapalım. Arkadaşlar evet. Başka.
arkadaşlar bir de biz neyi tahmin edin gösteremiyoruz.
Ya ne alakası var bu konuyla?
24.
Onu ben sonra açıklayacağım.
Tamam, videonun sonunda açıklarsın.
Hayır. Sonra.
Tamam.
Duymamış gibi davranın arkadaşlar. Neyse. Evet, başka ne yapabiliriz? Bunu ben atayım ya da birini atayım.
Niye attın? Birisine ver.
Şu
Aç şu kıza ver.
adam varmış. Arkasına atayım, hiçbir şey patlatmaz. Bak adam sana çiçek getirdim belki. <laughs> Patlar. Aa, yanımda zaten adama oradaki adam çarpılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir de bir tane uçma taktiği vardı. Onu deneyeceğim. Ben de öyle olmuş.
Gerekiyor. Yani kuşla kulak. Ama Flay yazmıyor. Niye?
Önce neyi koyacağım?
İlk Oh yeah.
<laughs>
Oha, adamın kolları bu. Ben de patladım.
Abi. Aa, iksir. Kim yaptı o iksiri?
Şimdi şunu da bırak. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi de şey deneyeceğim. TNT ilk koyuyoruz.
Arkadaşlar emin olun patlayacak.
Bu arkadaşlar TNT koyduktan sonra ay bakın. İlk biber koyuyorsunuz, oradan sonra TNT bunu. Bu ne? Bunu da at. Tamam. Hadi bakalım ne çıkacak. Coins mi ne o? Anne. Anne geberdim. Anne.
Ya hayalet nasıl ölüyor?
Oha, paralar var. Ne paralar yağıyor yerde. Ben <laughs> Adam benim iksiri içti, geberdi lan.
Oh canım tabii.
Para versene bana, para ver.
Para çalsana.
Alamıyorum. Ne? Ne bileyim, Roblox yazıyor üstünde ama. Ay şey yazıyor. Neyse boş ver. Kolumdan çık ama kolum acıyor.
Tamam abi.
Arkadaşlar bu altın nereden çıktı acaba? Ben de onu 2018'de bir event vardı. Onun altını ya da 2018'de 2019 gibi bir event vardı. Abim sayesinde almıştım. Bu altındaki kolumun üstündekileri biliyorsun değil mi? Yani o zamandan beri var.
Abi onlar ama şurada desem.
Bir de şu boss yazısı onu ama bu yıl aldım. Yeni kaldı.
Ben bir de şöyle düşünüyorum. Hayır sen hesap açmıştın. Şeyini
Sen hiçbir hesabında yoktun eski benim. Sadece.
İşte onu kurduğumda bizim Roblox'umuz yoktu ama.
Anne. Arkadaşlar bana bakın, yerde kaldım. Oha, üstümden neler.
İşte
La. Abo ben yanıyorum. Abo olduğum yerde hep patlama oluyor. Ne oluyor abi?
Oh, aç.
Ne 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 ne.
Benim bu. Şimdi bir de şey deneyeceğim. Hani şunu TNT koy. Bak.
Arkadaşlar bir de bizim şey çekmiyoruz ikimiz burada. Yoksa karakterimi göstereceğim size de.
Ben gösteriyorum sana.
Yok göstermem.
Ben salıyorum her şeyi.
Adam senin iksirini çal. Aa, senin iksirini bırak.
Hani o benim iksirimi yere bırakmış. Şunu al koy, şunu al koy. Tamam.
Nasıl bir iksir? Versene.
Yok, ben içeceğim.
Niye oraya koydun o zaman?
O başka, bu başka. Aa bu. <laughs> Oyun kötü. Bakın adam ne yapıyor. Hadi yerde para var. Bana ver. Ver bana. Oha. Bu ne be?
Yok adam.
Şuna ben binmeliyim. Bana ver. Ben girdim işte içine. Acıyor. Kolum acıyor, yapma şunu. Şurada bakın o Robux'ta ben şeyi arıyorum. Arkadaşlar bu arada bombayı nereden bulacağınızı göstereyim ben. Sen söyleme, ben sus. Aslında ikimiz biliyoruz.
Hiçbir söylemiyor.
Sus. Öyle konuşma. Düzgün konuş. Neyse arkadaşlar şuraya gidiyoruz, tamam mı? Şurada.
Orada gizli bir yer var.
Dur. Evet ama sen sus. Bakın bomba var. Normalde şurada gösteriliyor. Köprünün altı var ya. Orada gösteriliyor. Bazen orada da bulunuyor ama onu alamıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Burada şunu tık, şunu tık.
Hiçbir şeye tıklamıyorsunuz.
Aynen işte. Tıklamıyorsunuz. Ben göstereyim. Şuradan çıkabiliyorsam. Aa, çıkamadım. Niye? Bakın arkadaşlar. Bombayı buradan alabiliyorsunuz. Buradan geliyorsunuz.
Ama parkur yapmanız gerekiyor.
Şöyle ilerleyince aşağı iniyor. Aynen. Buradan iniyorsunuz.
Ama parkuru tamamlamanız gerek.
Parkur var. O biber mi? Bibermiş. Pardon.
Bomba o trenin altında.
Tabii ben biberi... Aynen. Ben yanlış hatırlıyorum. Ben orada biber var sanırım. Neyse. Ama video çok uzadı ya. Birazdan kapatacağım. Anne kakao topları geliyor. Ne yapmışsınız? Arkadaşlar ayıptır söylemesi, bir de şöyle bir şey var. Oyunda bazı yaptığınız şeylerde hep pırt sesi çıkıyor. Yani. Ama bir şey diyeceğim.
Böyle oluyor.
Bomba oradayken ben alamamıştım. Bu ne bu arada? Bak burada da bir şey var.
Ben oradan alıyorum.
Diyorum.
Bakalım. Ha doğru, buradaydı sanırım. Ama ilerlesene karakter.
Yok.
Ha. Şurada bakın arkadaşlar, ben alabiliyorsam alacağım. Bakın.
Herhalde sende var ya.
Bakın alabiliyorsun. Adam sana vereyim bunu ben ha. Bende var. Bir de sanki şurada bir şey vardı ya. Neyse bunu boş ver.
Yok orada bir şey yok, orada bir şey yok. Bak orada bir şey.
Aa bu ne la? Bu. O maymun kafası oldu.
Abi.
Arkadaşlar bunu sihirimize kullanalım. Ne haber bomba?
Ama bir dene.
Aynen.
Yani koyuyorum bir yere. Ona göre.
Uf, şuraya uzanacağım oturmaktan. Ay yerime, oh kafam kırıldı.
Bir de
Sus.
arkadaşlar şuradaki biberi kim attı?
Ben değil. Şimdi ben geleyim şuraya şimdi. Benim ya. Oho. Arkadaşlar bu arada karakterimi beğendiniz mi? Onu önce de söyledim bilmiyorum ama eğer karakterimi beğendiyseniz yorumlara yazın.
Abimin şifresini söyleyeyim mi?
Atalım bunu. Sen de bilmiyorsun ki nereden söyleyeceğim.
Bakın. Şifre derken.
Sus. Zaten bilmiyorsun. Ay, o aklıma yapmam yok senin ama söyleme. Yine de. Onu geberdi.
Abi senin şifre şey değil mi?
Hayır. O benim adım bu arada.
He. O zaman adresini söylüyorum.
Ya sus. Zaten benimle sadece bir kişi arkadaş olabilir. Çünkü 199 arkadaşım var. Neyse şimdi balığı göstereyim.
Benimle hiç kimse arkadaş olamaz.
Yani. Arkadaşlar balık da geliyorsunuz. Burada bir yer vardı. Şurası yok. Bakın burada bir şey var mı?
Yok orada bir şey.
Var.
O bir şey değil.
O ne? Onu alabiliyoruz ha. Bak.
Ben de bilmiyorum.
Alınmıyormuş da. Aa, aldım. Abi benim burada ne neyse. Bakalım. Neyse onlara sonra bakarız. Bakınız tam şurada.
Bir balık var, onu alıyorsunuz.
Bakınız. Bakın buraya giriyorsunuz. Tam mercanın arkasına.
Orada bir balık var, onu alıyorsunuz.
Burada dünyaca balık var. Bunlardan alabiliyorsunuz. Yani normalde bir tane var ama orada 1 milyon tane yapmış adamlar.
Ve ben de yani.
Burada
Ya da balıklarını koydular. He bir de orada suda ne varsa artık biz de onu bilmiyoruz.
şuradan yukarı doğru bir şey çıkıyor. Bakın orada düşüyorsunuz arkadaşlar.
Ama ben Egemen'i oraya çıkardım. Şuraya bir bakın dedim. Egemen ne?
O ne be? Orada bir kapı var. Vallahi bir kapı var orada arkadaşlar. Bir dakika.
Ama yani başlasana. Şunu 2 dakika bırak ya. Şunu bırak elimdekini. Heh. Arkadaşlar gizem çözeceğiz. Aha.
Ya bize o...
Aa, Cave Club'müş.
Evet, biz Egemen'in orayı görmüştük.
Evet, başlayacağım.
Ben Egemen'in derim orayı.
Bu ne? Şu içeceği alabiliyor muyum?
Hayır.
Şunu alalım, gideyim. Öbürünü zaten herkes biliyor. Burada beyin varmış. Neyse arkadaşlar.
Zaten beyin oyunun en başında var ki.
Şöyle hareket edemiyorum ben. Bir dakika.
Keşke şarkı açabilsek.
Dur. Elimde bu var diye dans yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada yakında elim kalktı. Elimi ısırıyor şu an. Eziyor dediğim sanki elimi kapmış gibi duruyor. Bir dişi elimin içinde çünkü.
Ya bir de gözleri bunun FNAF'a benziyor.
Kabul et.
Ama Slytherin gözlerine benziyor.
Tamam neyse. Şimdi şunu çıkalım, bir de onu alacağım, ekleyeceğim. İkisini de ekleyeceğim. Evet. Bunu şuradan alabilirsin adam. Git oradan al bir insan.
Abi direkt şeyine ışınlanabiliyorsun.
Burada vardır, gidelim. Ha, şunu at içine. Tüm hayvanları yine atalım. Bir de bunu alacağız, yatacağız. O hayvan değil ama onu da merak ettim. Adam gel beni takip et. Oraya gidelim. Gel. Gitti Godzilla. Şuraya gidelim.
Abi ben de elimden çekiyor.
Tabii canım. Benim yemem şekil. Şunu alacağım. Bir daha da atmayacağım elimden.
Ve aramıyor.
Aldım. Düzgün konuş.
Evet.
Sinirimi bozuyor.
Tamam.
Herkes bir bakınalım şurada, sonra gideceğim. Şurada bir şey yok. Aynen. Varsa da hep şu. Ay ilk bunu götüreceğim ondan sonra. Tam burada bir şey yok. Hadi gidelim. Geldim. Bunu atalım. Alalım.
Siyah bir isi.
İçelim. Bakalım ne olacak. Oh yeah.
Oh yeah.
<laughs> Ne oldu be bana? Patlayacağım bu arada arkadaşlar kesin.
Fark ettik.
Eyvah. Arkadaşlar videomuz tam 20 dakika olsun da yani tam 20 dakika olsun öyle bitireyim.
Niye?
Öyle yani. Neyse reset yapalım. Şimdi adamlardan bakalım bize bir şey verecek mi?
Arkadaşlar bu arada çok gıcık.
Neyse sen adamlardan bir şey çal.
Hayır.
Ha bir de şurada bir şey var, onu söylemeyi.
Kuş da yukarıda arkadaşlar. Tam
Ben onu adamın iksirini çalarak aldım, büyüdü. Yani büyüyerek kolay alabilirsiniz büyük.
arkadaşlar buradan bir parkur yapıyorsunuz yine. Ben yapamıyorum.
Abi ben basit yoldan geçtim.
Sen ama X ile geçmişsin.
Yo birisinin iki.
Başlayacağım ya. Ben aldım sonuçta. Arkadaşlar şuradan yukarı iyice çıkıyorsunuz. Ben uçma iksiri yaptı Egemen bana.
Abi ben de birisinin iksirini çaldım, büyüdüm öyle aldım.
Ha. Aynen. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar şuradan parkur yapıyorsunuz. Son kez bir kere daha deneyeceğim. Şurada bir şey varmış. Ona da bakarız. Gidelim. Çıkalım çıkalım. Ha bir de basit yol da var.
Kertenkelenin
Şuradan da direkt zıplayabiliyorsunuz. Şuna da zıplayabiliyorsunuz.
abi kertenkelenin yanını göstereceğim mi?
Efendim. Ne?
Kertenkele.
Kertenkele mi? Onun nerede oldu? Ha arkadaşlar şeyde bu kelemon da direkt onun yanında bir yerdeydi. Şurada bir yerdeydi. Bakın tam burada. Bakın direkt ağacın.
O kelime mu?
Aynen bu kelemon. Tam buradan geliyorsunuz alıyorsunuz. Şuradaki neymiş be? Göz mü bu arada? 20 dakika olmuş da bir dakika arkadaşlar. Size bir de şurayı ben hiç görmedim ya. Bakmadım ya.
Hayır, bir de burası değişti mi?
Sanırım. Neyse arkadaşlar biz videomuzu bitirelim.
Çünkü burada Minecraft portalı vardı.
Arkadaşlar eskiden oyunlardan hemen çıkıyordum ama bundan çıkarsam gidecek. O yüzden şey... O bak parayı bu atıyormuş durmadan. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Adamlar
Like atıp abone olmayı unutmayın.
bu parayı nasıl atıyor?
Bir şekilde atıyor bilmiyorum. Üstündeki kıyafette zaten Robux yazıyor. Adam uçuyor orada. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın.
Belki mi?
Görüşürüz. Bay bay.
Ha, abi sen like atmayı unutmayın demedin.
Dedim.
Evet, ben
Öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.